Merhaba arkadaşlar, Bisiklet Radarı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars kutu açılımı yapacağız. Değil mi Kuzey?
Evet. Hem mega kutu hem 5 tane büyük kutu.
Arkadaşlar 14.000 kupaya geldik gördüğünüz üzere. Şurada görmüş olduğunuz küçük kutu mega kutumuz. Bu tarafta görmüş olduğunuz kutumuz 5 tane savaş kutumuz. Şimdi biz pardon, büyük kutu bunlar.
Ne savaş kutusu?
Pardon. Arkadaşlar evet, hemen sizi bekletmiyorum. Önce büyük kutularımızı açıyoruz. Ardından da mega kutuyu açıyoruz.
Mega kutu. İnşallah aksesuar çıkmaz.
Allah'ım, bu videoya like atan herkese Colette çıkar. Evet, başlıyoruz.
Aksesuar.
Neyin aksesuarı? Bir saniye, bir saniye.
Brock.
Brock'un roket bağları. Brock etrafındaki zemini patlatır ve kendini havaya fırlatır. Patlama yakınındaki düşmanlara hasar verir. Oo, bazı troll bölümlerde atlama yapabiliyoruz yani. Şimdi bir tane ben açabilir miyim?
Hı hı. Kutuların üzerine tıkladım. Bir şey çıkmadı.
Yine bir şey çıkmadı. Evet, sırada ikinci kutumuz.
Bir şey çıkmadı.
Üçüncü kutuyu da açtık. Dördüncü kutuyu açıyoruz. Bunu ben açayım.
2 yazdı.
Hey dostum. Hadi bir Leon.
Ya da Crow.
Allah'ım, en tehlikeli yere geldik. En tehlikeli yere geldik arkadaşlar. 14.000 kupa yolunda mega kutumuzu açıyoruz. Açıyorum arkadaşlar. Her zamanki gibi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Aç bakalım. 6 yazdı.
6.
Bir saniye. Ya çok hızlı bastığın için bence bir şey gelmedi ya. Alakası olabilir mi arkadaşlar? Dynamike aksesuar. Of ya, 6 yazmıştı, ne güzel.
Belki Crow çıkacaktı. Ben yanlışlıkla hızlı bastım.
Evet arkadaşlar, artık 15.000 kupada görüşmek üzere.
Kupada
Bak kutumuz burada. Sizlerle birlikte açacağız tekrardan. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın.
abone olmayı, zil tuşunu açmayı da unutmayın. Bay bay.
Bay bay.